2 yıl önce olduğu için. 2 yıl önce olduğu için.
Hani hep atalarımız, büyüklerimiz derler ya, Allah ahiret ayrılığı vermesin diye. İnşallah orada annesiyle, babasıyla, sevdikleriyle cennetinde Rabbim haşreylesin inşallah. Cümleten Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke dua. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmuke ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şimdi olay günü akşam ben gürültüye, seslere dışarıya çıktım. Ana baba günü gibi burası. Çocuk elektrik akımına kapılmış. Melih Ayvaz 16 yaşında. Uzun zamandır, yani ben 2,5 yıl oldu bu evi alalı. 2,5 yıldır ihmaller bitmiyor. Hatta havuzumuzda kablolar içinde geziyor. Defalarca, defalarca toplantı istedim. Başkana, hatta WhatsApp üzerinde mesajlaşmalarımız hala duruyor. Defalarca istedim. Toplantı yapalım. Eğer bu işi yapamıyorsanız bırakın dedim. Ondan sonra yani aşırı derecede ihmalkarlık var. Her konuda. Asansöründen tutun, havuzundan tutun, yani çevre düzenlemesinden tutun. Ve bu direk maalesef. Ve bu direk için daha önce de bir bayan hafif bir titreşim yaşamış. O da paylaşmış. Olan çocuğu oldu. Bildirdik. Tabii ki söyledik. Hep söyledik yani. Bekçiye dahi söyledim. Bekçi Hüseyin Bey'e de söyledim.
Ama hiç kimse dinlemedi. Mesela havuzun içinde dedim ben girmiyorum havuza dedim. Hüseyin Bey bu havuzun içi dedim yani hani o kadar para topladınız, ayda ekstra para istediniz havuz için. Dedim kablolar dışında. Yani niye bu kablolar dışında? İçinde elektrikleme yapılmamış, kablolar gizlenmemiş. Yani bu çocukların canı dedim bu kadar ucuz mu bizlerin canı dedim. Yapılacak dedi ama yapılmadı.